ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Hepiniz il divan toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ölüm bir tohumsa kefen zarında, gün olur, fışkırır, orman olur. Özgürlükler anlamında Türkiye'de ne zaman bir antidemokratik süreç yaşanmışsa 28 Şubat'ta, 27 Nisan e-muhtırasında, 15 Temmuz'da, 17-25 Aralık'ta Gezi vandalizminde Memur-Sen, bu teşkilat, sizler her zaman bu taşın altına gövdenizi koydunuz. Rabbim hepinizden razı olsun. İl Divan Kurulumuzun özelde ilimize, genelde ülkemize ve ümmet coğrafyasına hayırlar getirmesini diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Memur-Sen ailesi olarak sendikal mücadelede 30. yılımızı yaşıyoruz. Çeyrek asır geride kaldı, yarım asıra doğru bir yolculuk yapıyoruz. Bugün geldiğimiz noktada birçok sorunu geride bıraktık, birçok kazanıma imza attık ve Türkiye'de üye boyutuyla 1 milyonu aşan örgütlü kapasiteyi ortaya çıkarırken, temel hak ve hürriyetler noktasında çok önemli kazanımlara imza atarken, ülkenin demokratikleşmesi konusunda vesayetin millet iradesi üzerinden düşmesi mücadelesinde sivil iradeye, milli iradeye en anlamlı omzu verirken, bu işlerde samimiyet ve dirayetle hareket eden bir teşkilat olarak birçok meseleyi geride bıraktık. Şimdi yarına ilişkin cümleler kuruyor, yarına ilişkin yeni yol haritalarını tartışıyoruz. Bugün bayrağı dalgalandıran ve Memur-Sen ailesini ulusal bir örgütlenmeden ziyade uluslararası büyük bir örgütlenmeye dönüştürme noktasında gayret gösteren tüm teşkilat mensuplarımıza teşekkür ederken, uluslararası örgütlenmeye ilişkin 107 ülkenin 177 konfederasyonunu bir araya getirdiğimiz süreçte bizim dünyaya söyleyeceklerimiz var. Bingöl de uluslararası hinterlanda girmiş durumda. Bu açıdan başkanımızın nezdinde bütün mutfak ekibimizi de tebrik ediyorum. Kamu görevlilerinin toplu sözleşmeyi Memur-Sen sayesinde alarak, ne aldıysak Memur-Sen sayesinde, ne gördüysek Memur-Sen sayesinde denilecek cümlenin tarihe kaydedilmesini sağlayıp alınan tüm kazanımların altında yerimizin, terimizin, imzamızın olduğu bir zemini bu bereket ve heybetle oluşturduk. Sendikacılığı diğerlerine göre değil, değerlerine göre yapan bir kadroyuz derken bunu da hamaset olarak değil, hakikat olarak ifade ediyoruz. Çünkü bizim yokluğumuzdu yaşadığımız travmaların nedeni örgütlü olmayışımızdı. Sendikacılığı köhne zihniyetin sopası, korsan gemilerin limanla dönüştürüp Kendi arkaik düşünceleri millete dayatıp ve örgütlü yapıyla toplumu sindirmeye çalışanların, millet iradesini iktidardan uzaklaştırmaya yönelik beşli çetelerle bir araya gelip topuk selamıyla ihaleyi devralanların, en kritik zamanlarda mikser görevi görenlerin ve bu ülkede 10 yılda bir kargaşanın yaşanmasına kaynaklık teşkil edenlerin bakiyesi ve kirli fotoğrafıdır bizi bu alana karşı mesafeli olarak girişe mecbur bırakan. Kendimizi işimiz millet, kendimiz millet, derdimiz millet, yükümüz yeniden güçlü medeniyet diyerek bir misyon adamı olarak gördük ve bugün gelinen noktada bu berekete ve bu heybete, bu vesileyle ulaştık. Ki cuma vaktinde mesai olmasa da insanlar rahatça ibadetine gitse dünya yerinden mi oynar? Türkiye zarar mı görür? Rejim tehlikesi mi yaşanır? Yok. Ama o bir mühendislik. O bir mühendislik. O bilinçli bir hareket. Yıllarca konuştuk. Söylendik durduk. Ama söylenmekle söylemek arasındaki fark örgütlülükten geçiyor. Toplu sözleşmede iki satır yazıyla iş düzeldi. Memur olarak toplu sözleşme kararında cuma vaktinde kamu görevlileri ibadet izni konusunda serbesttir dediğimiz anda kararı yazdığımızda ve resmi gazetede yayınlandığında konu bitti. Demek ki söylenmek değil, söylemek gerekiyor. Söylemenin yolu da örgütlü olmaktan geçiyor. Yıllık iznini kullanan adama kurradan hak çıkıyor. Çıktı, mazeret iznin bitmiş, yıllık izin bitmiş. E nasıl olacak? Sana diyorlar ki git rapor al. Yani hacca gideceksin, sahtekarlıkla git. Bizim ortaya koyduğumuz iradedir bugün kamusal alan yalanını geride bırakan. Yoksa buradaki arkadaşlarımız sadece bu salonda başörtüsünü takabilirdi. Kamuya girerken kapıda açar mısın demeye devam edeceklerdi. Çünkü yıllardır öyle dediler. Yıllardır aynı şeyi söylediler. Kamusal alan var, buranın kuralları ayrı. Oranın kurallarını kim belirliyor? Ayet gökten mi? Kenan Evren Hazretleri öyle buyuruyor. Darbe sonrası 82 model yönetmelikle kamuda kılık kıyafet yönetmeliği çıkardı. O yönetmeliğe uymak zorundasın. Çünkü resmi yönetmelik böyle diyor. Bir şey yasal olabilir ama meşru olmayabilir kardeşim. Her yasal düzenleme meşru değildir. Meşru olan şeyler doğuştan gelen haklarımızdır. Doğuştan gelen haklarını yasal zeminle kapatıyorsa orada meşru olmayan bir yasal düzenleme vardır. Türkiye'de bugünlerde göçmen karşıtlığı tartışılıyor. Sığınmacı karşıtlığı. Türkiye'de birileri operasyon çekiyor. Çok net söylüyorum. Bakın Türkiye'de birileri operasyon çekiyor.
Kardeşim, senin ötekileştirdiğin Halepli adam Çanakkale'de git, şehitliği gez, en fazla Bursalı ikinci Halepli var. O buraya gelip zamanında şehit oldu Çanakkale geçilmesin diye. Orası senin vilayetindi daha dün. O gelip buraya şehit olduğunda, Çanakkale'de şehitlikte onun ismini saydığında iftihar edeceksin, ümmet diyeceksin, insan diyeceksin ama bugün o duruma kayıtsız kalacaksın. Kayıtsız kalma şansı yok Türkiye'nin. Suriye senin sınırın. Suriye'deki her türlü kargaşa Türkiye'yi ilgilendirir. Onun için rahmetli Erbakan Hoca Siyonizm'den bahsederken, Büyük İsrail'den, Arz-ı Mevud'dan bahsederken mekanı cennet olsun, bir gün mesele Suriye ise hedef Türkiye'dir diye boşuna demedi. Orada bir koridor oluşturmaya çalışanlar yıllardır orada silah yığınaklarıyla birbirlerine kırdırıyorlar. Bunlar hiç değişmediler. Çok net söylüyorum. Bunlar hep böyle. Ben üniversitede öğrenciydim. Öğrenci reisi yaptığım dönemi hatırlıyorum. 92'de öğrenciydik. Srebrenica katliamı yaşanırken o tartışmaların tamamına benim aklım kesiyor. Hepsini hatırlıyorum. Milli Gençlik Vakfı'nda kalıyorduk. Biz yardım toplamak için kermes mermes yaparken bazıları ekranlardan Türkiye'de Srebrenica'ya, Bosna'ya yardım etmeye çalışanlara etiket takıp, kulp takıp onları etkisiz hale getirmeye çalışıyorlar. O cinayetin ortaklarıydı o. O gün de aynı pozisyondadılar, bugün de aynı pozisyondalar. Bizi oraya duyarlı yapmak, mazluma, mağdura duyarlı yapmak bizi insan yapar, bizi İslam yapar. Vatana ihanet eden adam pozisyonuna sürüklemez. O topraklar dün bizim topraklarımızdı. Oradaki insanlar bizim insanımızdı. Aynı coğrafyanın insanıyız. Aynı dinin insanlarıyız. Velev ki aynı dinden olmasak bile oraya duyarlı davranmalıyız. Önümüzde şimdi yeni meselelerimiz var. Çünkü bizim özelde işimiz, üyemiz, genelde ülkemiz, evrensel anlamda yer küremiz iddiasıyla üç sac ayak üzerinden yürüyoruz. Buradan çağrımızı bir kez daha basın huzurunda yineliyorum. Bu konu gündeme alınmalı ve bu konu bir an önce hayata geçmeli. Çünkü kamu görevlisinin sabit gelirinin, asgari ücretinin daha fazla alım gücü aşağı doğru düşmemeli. Enflasyon ortamı istikrar sağlandığında, belli bir noktaya geldiğinde konu yeniden tartışılabilir. Ama böyle ortamlarda mutlaka enflasyonda disiplini sağlayana kadar, düşük enflasyonu temin edene kadar böyle ortamlarda alım gücünü korumak gerekir. Böyle ortamlarda mutlaka sabit gelirleri korumak gerekir.
Bu açıdan bu toplantıda bu çağrımı bir kez daha yineliyorum. Önümüzde iki tane kritik önemli gündem var. Birisi 3600 ek gösterge ve ek göstergelerin düzenlenmesi konusu. Bir diğeri de sözleşmelilerle ilgili bu anlamda kadro talebimizin yerine getirilmesi. 3600 ek gösterge düzenlemesi ya da ek göstergelerin düzenlenmesinde sadece imam, öğretmen, hemşire, polis dörtlüsünün üzerinden hareket etmek son derece hatalı olur. Burada tüm kamu görevlisinin içerisinde alacak bir çerçeve için uğraşıyoruz. Ama 3600 tartışmasının ana nedeni şu: emekli maaşım yükselsin, emekli ikramiyem yükselsin. Amacımız şu: herkesin emekli ikramiyesine ve emekli maaşına dokunacak hakkaniyetli bir zemin üretmek için masada varız. Temel beklentimizi burada da bir kez daha ifade ettim. Adaletli bir zemini temin etmek ve kamuda çalışma barışını bir kez daha bozacak bir ad düzenlemeden yerine herkesin adalet duygusu içerisinde Allah razı olsun. Bizim de emekli maaşımıza dokunuldu, bizim de emekli ikramiyemize dokunuldu cümlesini duymasıdır. Bu diğer gündemimiz sözleşmelilik. 53-93'e tabi sözleşmeliği üçüncü kez CHP'li belediye kapının önüne koyuyor. 25 kişiyi 31'inde bir satır yazı verdi, görülen lüzum üzerinde işimize son verilmiştir. Çünkü sözleşmeli. Kadrolu olsa bunu yapamayacak. Niye atıyorsun? Soruşturma geçirmesi gerekir, belli prosedürleri tamamlaması gerekir. Ama sözleşmeli istihdam olarak ipin ucunda tutulduğu için iki satır yazıyla kapının önüne. CHP'li Adana Belediyesi 460 küsur kişi yaptı bir kalem. Bunlar hepsi memur. Biz diyoruz ki bakın biz devletin memuruyuz. Belediye başkanının memuru falan değiliz kardeşim. Kardeşim sen adil olmakla, uygulamalarınla insanların sevgi ve sempatisini kazanarak bize sevgisinden dolayı üye olmakla şerrinden dolayı üye olmak arasındaki makası bilmeyen, adil olmakla tarafsız olmak arasındaki ince anlam farkını daha henüz kavramamış, kendini kenara çekip siz gidin, tanrılarla savaşın, Kızıldeniz'i açın, biz de peşinizden geliriz deyip işi havale etmeye çalışan adamsın. Kardeşim sen bir şeyi yanlış anlıyorsun. Yahu sen tarafsın, taraf, taraf. Sen tarafsın. Sen sendika üyesi olmakla ben bu ülkede tarafım diyorsun. Bir daha bu ülkede 10 yılda bir darbe yaşanmasın, millet iradesi örselenmesin tarafısın. Bir daha üniversite kapısına turnike konmasın, üniversite bahçesi kışla olmasın, koca koca prof unvanlı adamlar siyah siyah cübbe giyip ordu göreve pankartı adı altında yürümesin. Kemal Alemdaroğlu, Kemal Gürüz, Ferit Berna, Yücel Aşkın, Nur Serter ikna odasında çocukların kimliğiyle, kişiliğiyle oynayıp onları imha sürecinde travmaya sokmasın tarafısın. Sen tarafsın.
Milli Güvenlik Dersi adı altında okula vesayetin eğitim üzerindeki biri bizi gözetliyor kamerası olan Paşa gelip topuk selamıyla öğretmenlerin mendil ve tırnak kontrolünü yapar gibi davranıp akşam karargaha fişleyip götürmesin kardeşim. Batı çalışma grubu okullarda işlemesin, sen onun tarafısın. Temel dini bilgiler, siyer, Kur'an-ı Kerim örgütlü gücün de verdiğin önergeyle geçiren ve bu ülkede eğitimle ülkenin medeniyetini ve köklerini barıştıran tarafsın sen. Cuma namazını, hac izni gündeme getiren ve toplu sözleşme kararıyla yıllardır yürüyen tartışmayı bitiren tarafsın. 17-25'te Gezi vandalizmimizde MİT'e operasyonda ordu görev çağrısı yapıldığında 15 Temmuz ihanet girişiminde 6-8 Ekim Türkiye'de beyaz Türklerin bu ülkede beyaz Türklerden çok çektik. Beyaz Türklerin de Yasin Böreler'i katletmeye çalıştığı o süreçte kral çıplak diye millet mahallesinin yanında duran ve tekere çomak sokan tarafsın sen. Sen tarafsın kardeşim. Kendini böyle kenara çekme, unutma. Yağmurlu havada sana bir damla su vermezler, unutma. Bunların merhameti olsaydı bu ülkede merhametli davranırlardı. Merhamet sende, adalet sende, hakikat sende.